Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Gözlerim acıyor biraz, kusura bakmayın. Yazılım iş yazılım olunca biraz şey oluyor. O gözlerim yoruluyor. Efendim, Zahir isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir? Zahir arkadaşlar, varlığı apaçık ortada olandır. Allah'ın varlığına birçok kanıt vardır arkadaşlar. Şu sistem, şu denge, doğadaki uyum. Newton demiş ki baş parmağın varlığı bile Allah'a inanmam için yeterli sebeptir demiş ki şu olmayınca gerçekten bir sistem bozuluyor arkadaşlar. Şu geriye kalan dört parmakta fazla bir şey yapamıyorsun. Yok yani bütün <laughs> şey şu. Yani şu dört parmağa bedel oluyor. Şu olmayınca şu dördü pek bir işe yaramıyor arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, Zahir isminin anlamı apaçık ortada olan, yani Allah'ın varlığı apaçık ortadadır. Zahir isminin anlamı budur. Varlığı apaçık ortada olan demektir. Zikir sayısı arkadaşlar bin yüz altıdır. Apaçık görünen, açık olandır arkadaşlar. Zahir ismi ne için okunur arkadaşlar? Sonuca ulaşmak için okunan bir isimdir arkadaşlar. Yani sonuç alamadığınız, hani yapıyorum yapıyorum bir şey olmuyor dediğiniz olaylar var ya, onlardan sonuç almak için okunan isimdir. Görüşürüz, hoşça kalın.